Merhaba. Ay hiç beklemiyorum.
Aa, merhabalar efendim.
<laughs> Yer merhaba, evimize hoş geldiniz. Hadi gel. <laughs> Selamlar herkese, Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Yaren Namder Deniz Sözü. Bugün yanımda kocam bey var ve gördüğünüz gibi yine bir boş.
Ben varım.
<laughs>
Biz yine boş ev turu çekiyoruz.
Evet, hemen başlayalım.
Hadi başlayalım. Evin ilk kahvesi.
Buradan, evet. Buradan evimizin salonuna giriş yapıyoruz ve evin öyle aydınlık, öyle güzel bir salonu var ki geniş. Ee, yani planlamalarıma göre burada masa e, şeyimiz olacak. Yani yemek alanı. <laughs> Benim klasik var ya. <laughs> İşte büfe falan falan. Burada da böyle bir oturma alanımız. <laughs> Ve işte şuradan şöyle bir manzaraya bakabilir miyiz? Böyle bir salonumuz var. Ee, bakalım nasıl yerleşecek bir fikrim yok. Yani iki versiyon olabilir. Bakacağız. Hadi gel. Sonra burası mutfağımız. Gel gel gel. Tabii ki kahve köşemizin olacağı o alan. Biraz daha çünkü şu anda temizlik aşamasındayız efendim. Ee, ama böyle yine keyifli, geniş, büyük bir mutfağımız var. Buraya bir yemek masası almayı düşünüyorum. Çünkü buradan da manzara yine güzel bir manzaramız var.
Ha evet, ben buradan hiç bakmamıştım.
Böyle bir mutfak alanımız var. Ve sonra <laughs> burayı açmayacağım. Burası küçük tuvalet. Yani bir şeye bakmak için açacağım sadece. Burası işte böyle ayakkabılık, çamaşırlık falan gibi bir alan. Küçük küçük bir alan zaten. Ve evimiz dubleks. Hadi gel gel gel. Burası yatak odamız olacak yani. Burası da güzel, ferah, aydınlık. Kamerayı alıyorum. Selam.
Bye.
Burası neresi sen anlat hadi.
Terasımız. En güzel hava alacağımız yerimiz.
Of evet. Şöyle yapalım hatta. Sen de biraz yüksek sesle konuşursan.
Tam olarak ne anlatacağımı bilmiyorum ama Muhtemelen evin en güzel kısmı, en havadar kısmı burası. Manzaramız zaten belli. Öyle güzel bir manzaramız var.
Öyle.
Burayı daha sonrasında böyle bir kapatıp kış bahçesi gibi bir odaya çevirmeyi düşüncemiz var.
<laughs>
Olursa çok güzel olacak tabii. Burası efsane olacak.
Efsane.
Tabii. İşte evimiz. Yeni evimiz.
Dolu ev turu hemen gelmeyecek. Çünkü bu evle ilgili yapmak istediğim bir sürü böyle detaylı şey var. Onlar bittikten sonra gelecek ama, ama burada yeni anılar biriktirmeye başlayacağız.
Belki bir ay sonra falan gelir.
Burası yeni hanemiz. <laughs> Lütfen artık bir daha taşımayalım. Amin enter.
Evet ya, bir daha boş ev turu yapmayalım ne olur.
Gerçekten yetti. Bundan sonra yapabileceğim tek ev turu yurt dışı Airbnb turu olsun lütfen.
Airbnb.
Ee, dediği gibi Remzi'nin de burayı bir zaman sonra kapatmayı düşünüyoruz. Ama tabii sizi dolu ev turu için o kadar bekletmeyeceğim. Çünkü hemen olacak bir şey değil o.
Yani bir süre sonra işte, belli bir süre değil ama bir süre sonra.
Ama şimdilik buradayız. Evimiz çok tatlı. Umarım bütün eşyalarımız sığar. Yani ölçtüğümüz kadarıyla sığacak gibi gözüküyor.
Sığıyor gibi duruyor.
Ee, güzel. Böyle hani muhit olarak çok e, nasıl diyeyim, kalabalık, gürültülü bir yer de değil. Ama işte hani yolda olmasına rağmen içeride çok fazla ses de yok. O açıdan da güzel. Ee, şu anlık memnunuz.
Memnunuz tabii.
<laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Dolu evde bekleyin bizi.
<laughs>